Niye öyle basıyorsun ayaklar? <laughs> Heyecanlandı. Dur Mia'nın yanına gitti dur. Tak ayağını. Takamıyorsun ki. Tak ayağını. Tut bakayım. Heh. Gel hadi gel. Gel. Gel bak ayağını gel. Bak giyiyor. Yamaç ama oho sen de hiç ayakkabı giymeyi bilmiyor musun oğlum ya?
Ne demiş?
Bas bas bas. Evet arkadaşlar, videomuz burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu Yamaç için beğenin, kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Gel hadi ödül verelim.
Yamaç'la video gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Değil mi oğlum?
Gel gel.
Değil mi? Bizi izlesinler.
Gel abi. Gel lan.
Videoya beğeni, like, like, beğeni, like atın.
Gel kaçıyor senden gel. Gel gel yavaş hadi.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gel yavaş.
Değerli büyüklerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz, hepinize selamlar olsun buradan. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.